Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dini bilgilerde sayfa 10, 19. maddede kalmıştık arkadaşlar. Allahu Teala Hazretlerinin sıfatlarını okuyorduk. Bir mümin olarak Allahu Teala'ya nasıl iman etmeliyiz? Bundan bahsediyorduk. Allah'ın subuti sıfatlar dediğimiz sıfatlarına geldik. Bu sıfatlar ne demektir ve hangileridir? Bugün bunu işleyeceğiz. Subuti sıfatlar Allahü Teala'nın zatında bulunup kullara da suretleri verilen sıfatlardır ve 8 tanedir. Daha önceki okuduğumuz sıfatlar mesela Allah'ın kadim olması, işte muhalefetün lil havadis vasfının olması, bunların benzerleri insanlarda, canlılarda yoktu. Ama şu anda okuyacağımız sıfatların bir benzeri, tamamen aynısı değil ama benzeri insanlarda da var. Örneğin hayat. Allah-u Teala'nın hayat sahibi olması. İnsanlarda hayat sahibi mi Yusuf? Evet, hayat sahibi. Ama insanın hayat sahibi olmasıyla Allah'ın hayat sahibi olması aynı mı?
Hayır.
Değil. Evet. 2. İlim. Allah-u Teala'nın her şeyi bilmesi demektir. İlim insanlarda da evet vardır. Bir takım şeyleri biliyoruz. Mesela şu anda benim size bunları anlatıyor oluşum, bu da bir ilimdir. Ama Allah'ın ilmi ile insanların ilmi bir değildir. Allah her şeyi bilir. Geçmişte olmuş olanları da, gelecekte olacak olanları da, daha henüz olmamışken Allah her şeyi bilir. Semi işitmek demek. Allahu Teala Hazretleri her şeyi işitir. Evet, kullar da işitir. Ama kulların işitmesi bir takım belirli mesafelere, belirli şartlara bağlıdır. Mert. Belirli uzaklığı aştıktan sonra, belirli bir takım maddeler araya girdikten sonra örneğin insan işitemez. Ama Allah için böyle bir şey söz konusu değil. Allah karanlık gecede kara taşın üzerinde yürüyen kara karıncayı görür ve ayak seslerini işitir. Basar, Allah-u Teala'nın her şeyi görmesi, irade, Allah-u Teala'nın bir şeyin olmasını dilemesi demektir. Kudret, Allah'ın her şeye gücünün yetmesi demek. 7. Kelam, Allah-u Teala'nın konuşması demek. Tekvin, Allah-u Teala'nın yaratması demektir. Burada yaratmayı yani tekvin sıfatını da 4 kola ayırıyor. Bu da izafi sıfatlar da deniyor. Bu tekvini 4'e ayırdı ya, bu ayırdıklarına izafi sıfatlar da deniyor. Birincisi ihya.
Diriltmek demek. Ne olacak? Hepimiz kıyamette öleceğiz. Veya kıyamet kopmadan ölen insanlar da olacak. Bütün insanlar öldükten sonra Allah ne yapacak? Hepimizi tekrar diriltecek. Allah-u Teala'nın bir sıfatı da tekvin sıfatının altında olan ihya, diriltmek. İkincisi imate, öldürmek. Nefis ne yapacak? Ölümü tadacak. Her bir canlı ölecek. Bu da Allah-u Teala'nın imate sıfatıyla olacak. Üçüncüsü tahlik. Bu da yaratmak demek. Bu yaratma sıfatını da yine sunu, ibda gibi farklı bölümleri var. İşte benzersiz yaratmak, sıfırdan yaratmak gibi. Onları burada açıklamamış. Dördüncüsü terzik. Bu da rızık vermek demek. Bunlar da bu dört tanesi de tekvin sıfatının altında olup bunlara da izafi sıfatlar deniyor. Buraya kadar aklınıza takılan, anlamadığınız bir şey var mı?
Yok.
Yok. Peki devam ediyorum. Melekleri nasıl tanımamız gerekir ve özellikleri nelerdir? Melekler gözle görülemeyen, sürekli Allahu Teala'ya ibadet eden nurani varlıklardır. Geçtiğimiz gün meleklerle alakalı sorular sormuştunuz hatırlarsanız. Bakın orada cevabı olacak şekilde bahsediyor. Yiyip içmezler, evlenmezler ve uyumazlar. Erkeklik veya dişilik gibi cinsiyet ayrımı yoktur. Melekler Allahu Teala'nın emirlerine hiç itiraz etmeden kusursuz şekilde yerine getirirler. Asla günah işlemezler. Biz müminler için daima hayır dua ederler. Sayılarını ise ancak Allah Celle Celaluhu bilir. Melekler neden hiç günah işlemezler? Sürekli Allah'ın emrettiği ibadet şekillerini yaparlar. Söyle Yusuf.
Hocam Allah tarafından nurdan yaratılmış ve emirlerini de geri getiriyorlar.
Tam olarak bu değil Mert.
Hocam şeytan yaratılırken ilk önce melekmiş, normal bir melek. Sonra kötülük yapmaya başlamış hocam. Allah'ın emirlerinden çıkmaya başlamış. Öyle diyorlar, doğru mu hocam?
Şeytan melekten, melek taifesinden değildi. Evet, meleklerle bir aradaydı ama şeytan daha çok cinni bir varlıktır. Tamam, melekler nurdan yaratılmıştır. Şeytan ateşten. Cinleri de geçen konuşmuştuk ya, o ateşten, alevden.
Tam dumana dönüştü.
Alev tam böyle dumanı demek doğru olmaz ama hani o böyle tam o alev tarafı var ya, böyle hani artık dumana doğru yakın, duman değil ama o alev tarafından. Ateşten diyebiliriz ama alev yani. Şeytan da hakeza melek değil, nurdan yaratılmış bir varlık değil ama şeytan o kadar ilim sahibi, o da cinni, o da ateşten yaratılan bir varlık.
Neyden ya?
O kadar ilim sahibiymiş ki arşta, semada secde etmediği yer kalmamış şeytanın. Artık tabiri caizse meleklere böyle yol gösterecek, rehberlik edecek türde bir konuma gelmiş. Ama buna rağmen Allah-u Teala Hazretleri topraktan yaratmış olduğu Adem Aleyhisselam'a secde edilmesini emrettiğinde tüm melekler secde etti. Ama o meleklere rehberlik edecek kadar sözde bilgili, sözde alim, sözde amel sahibi olan o şeytan secde etmedi. Allah zaten onun secde etmeyeceğini biliyordu. Onu ona göstermek için o emri verdi. O da secde etmedi ve kovuldu. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırız diyoruz ya. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. İşte o kovulmaklık oradan geliyor. Söylüyorsun.
Hocam melekler kaç cins var?
Meleklerde cins derken hani erkek dişi olarak mı diyorsun?
Hayır hocam, kaç tane var işte?
Sayısını dedi ya, sayısını Allah bilir dedi.
Ha?
Mesela bir takım görev melekler var ki sadece rükû halinde. Bir takım melekler var ki sadece secde halinde. Kimisi kıyam halinde. Kimisi semadan yeryüzünde olacak işte bu gök olayları falan var ya, mesela yağmur yağması falan, sadece kimisi bunu ayarlıyor mesela. Hani hepsi kısım kısım. Bir kısmı var ki, evet, bir kısmı var ki sadece Subhanallahi ve bihamdihi diyor.
Deprem falan da hocam.
Allah sadece onun için yaratmış onu. Yani bunların sayısını bilemiyoruz ama çok çeşitli melekler var. Hafaza melekleri var, mukarreb melekler var. Yani çeşitleri çok.
Hocam çeşidinin kaç tane olduğunu biliyor muyuz?
Özel bir çalışma yapsak ayetlerde, hadislerde belirtilenleri en azından toparlayabiliriz ama özel bir çalışma yapmak gerekir bunun için. Ben size soru sormuştum. Soru farklı yerlere gitti. Ne sormuştum ben size?
Meleklerle bir şey.
Melekler neden sürekli ibadet halindedirler? Hiç isyan etmezler? Şeko?
Hocam Allah onları ibadet etmek için yaratmış hocam.
Tamam, bizi de ibadet etmek için yarattı ama biz isyan ediyoruz. Çünkü meleklerde nefis yok. İnsanlarda nefis var. Melekler mi üstündür, insanlar mı üstündür?
Melekler.
Melekler insanların.
Melek değil insan.
Hocam bizde nefis var.
İnsanların peygamberleri, meleklerin içerisinde de peygamberler var. Bu dört büyük melek var ya, Azrail, Mikail, İsrafil, Cebrail aleyhisselam. Bunlar da meleklerin peygamberleri. İnsanların peygamberleri tüm meleklerden üstündür. Hani peygamber olsun o melek olmasın, tüm meleklerden üstündür insanların peygamberleri. Meleklerin peygamberleri bizim insanların peygamberleri haricinde normal insanlardan üstündür. Ama normal bir insan normal bir melekten nedir?
Üstündür. Ayrım var. Ayrım anladınız değil mi? Hani peygamberler üst, ondan sonra normal insanlara baktığımızda normal insanlar normal meleklerden üstündür. Neden? Çünkü insanlar imtihan oluyor. Çünkü insanda nefis var. Nefis olduğundan dolayı biz imtihana tabiiz. Melekler bir imtihan yaşantısında mı?
Hayır.
Değil. Neden? Çünkü meleklerin nefsi yok. Hani bir meleğe Allah emretti işte şurada otur Kur'an oku tabiri caizse. Meleğin başka bir şey yapma isteği gibi bir durum söz konusu değil Eray. Ama biz öyle mi? Ben şimdi burada size diyorum ki hadi oturun ders çalışın. Arkadan 50 tane takla atıyorsunuz. Görüyorum sizi burada. Niye? Nefis çünkü sizi başka bir şey yapmaya, şeytan sizi başka bir şey yapmaya yönlendiriyor. Kulağınıza fısıldıyor. Konuşmak. Mesela ben konuşurken şimdi anlatırken Emir'in oradan böyle yapmasını, dikkatini dağıtmasını nefsi, şeytan ona fısıldıyor. Anladın mı? Ama melekler için böyle bir durum söz konusu değil. Onun için insanlar meleklerden daha üstün oluyor.